Merhaba arkadaşlar, bugün bir Toybox açıyoruz. Hadi hemen açalım. Şu şekilde. Acaba hangi oyuncak çıkacak? Benim istediğim bir taraklı bir şey var. İnşallah o çıkar. Gorgi çıktı. Gorgi ve Pipo. Açıyoruz. Değişik bir şey çıkmış gibi. Evet, gene değişik bir şey çıktı bana. Parmağımızı sokuyoruz. Anlayamadım. Bir dakika bakayım. Bir dakika. Açın diyor. Sıkın diyor. Sonra burayı kapatın diyor. Sonra buraya bakın diyor. Bakıyoruz. Sonra geri açın diyor galiba. Hiçbir şey anlamadım. Ben bundan. Şimdi sakızını yani çiğnemeyeceğiz. Bunda petrol var. İğrenç. Şurada çizgi roman gibi bir şey çıkıyor. Ama bakamıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, Toybox açma yorumumuz bu kadar da. Eğer videomuzu beğendiyseniz, yani Toybox oyuncağımızı beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve 8 yorumunuzu göndermeyi unutmayın. Bay bay.